19. yüzyılda Osmanlı Devleti, Avrupa ülkeleri gibi sanayileşme ve ekonomik modernleşme çabalarına girişmiş ancak bu süreçte sermaye birikiminin yetersizliği, teknolojik geri kalmışlık, yetişmiş personel eksikliği ve geleneksel iktisadi düşünce biçimi gibi engellerle karşılaşmıştır. Sanayileşme girişimleri savaşlar, ekonomik gerileme, yolsuzluk ve vergi sistemi sorunları ile kapitülasyonların olumsuz etkisi nedeniyle sınırlı kalmış, Batı'daki teknolojik gelişmeler takip edilememiş ve eğitim sisteminin yetersizliği nedeniyle uzman personel eksikliği ortaya çıkmıştır. Bu dönemde Osmanlı ekonomisi, Avrupa'nın sanayi devrimi sayesinde ürettiği mallarla rekabet edememiş ve özellikle Balta Limanı Antlaşması ile İngiltere pazarına açılması sonucunda yerli sanayiyi koruma önlemleri ortadan kalkmıştır. Dış borçlar, Kırım Savaşı kredileri, demiryolu yatırımları ve saray harcamaları nedeniyle artmış ve 2. Abdülhamid döneminde Düyûn-ı Umumiye İdaresi kurularak mali sistem Avrupa kontrolüne girmiştir. Borç ödemede başarılı olunmasına rağmen ekonomik bağımsızlık sınırlanmıştır. Nüfus ve demografik değişimler de önemli bir rol oynamış. Doğum oranlarının düşmesi, salgın hastalıklar, savaşlar ve göçler nüfus yapısını etkilemiş. Anadolu'nun nüfusu göçlerle artarken yeni iş alanları ve şehirleşme süreci hız kazanmıştır. Şehirleşme, ekonomik ve kültürel gelişmeye katkı sağlarken, nüfus yoğunluğu, barınma sorunları, çevre kirliliği ve işsizlik gibi sosyal problemleri de beraberinde getirmiştir. Salgın hastalıklarla mücadele amacıyla İstanbul'da karantina uygulamaları başlatılmış, salgın bölgeleri izolasyonla denetlenmiş, tahaffuzhaneler ve teferhaneler yoluyla gemi yolcuları ve eşyaların dezenfeksiyonu sağlanmış ve modern sağlık kuruluşları olan Meclisi Tahaffuz, Cemiyeti Tıbbiye, Meclisi Sıhhiye ve Bakteriyojihane gibi yapılar kurulmuştur. Tüm bu gelişmeler, Osmanlı'nın 19. yüzyıl sonlarındaki sosyo-ekonomik dönüşümünü, sanayileşme çabalarının sınırlılıklarını, mali bağımlılık ve demografik değişimlerin toplumsal yapıya etkilerini, şehirleşme ve sağlık önlemleri bağlamında kapsamlı bir şekilde açıklamaktadır.